Aleyküm cümleden. Ben Kefkenli Halil Postaloğlu. Arkadaşlar, yıllardır severek beslediğim kuşlarımdan Levent abimize, Levent Boztepe abimize İstanbul'dan destek amaçlı vereceğiz. İnşallah akşam canlı yayına çıkaracak. Temennim inşallah ki hani değerini bilen arkadaşlara gider. Çünkü ben yıllardır severek besliyorum. Yaklaşık 12 senedir de başka kuş hani sokmuyorum neredeyse, öyle söyleyeyim size. Ha, tabii onlardan çıkan yavrularımı falan yine kendi burada beslediğim 3-5 senelik kuşlarımla tabii ki de deniyorum ve güzel randımanlar da alıyorum. Altına veriyorlar. Çalışıyorlar, hani kuşlar güzel. Çalışma stilleri güzel. Standartları var. Yavruluğu da güzel. Ekeliği de güzel. Bir tane havada var. 2-3 gündür uçuramıyordum bunu. Çünkü havaları bir bozuyor bir açıyor derken nasip olursa birkaç tane de atlarsa onu da çekeriz. İnşallah arkadaşlar yani iyi arkadaşlara da gider buradan. Yani gözünüz kapalı alın besleyin yani. Çünkü benim burada 12 senedir emek verdiğim kuşlar arkadaşlar. Yani biliyorum kuşlarımı. Kümesim bu şekilde. Yan tarafında da yeni bir kümes yapıyorum. O da tadilatta Allah nasip ederse. Bizim buralar bu şekilde. Birazdan içeriği de tanıtırım size. Kuşları gösteririm. Şöyle bir duraklatmaya alayım ben. Bir seferini yakalayabilirsek sizlerle paylaşayım inşallah. Evet, bir tane girdi şu an. Maşallah. Yeni başladı. 3-5 gündür başladı. Maşallah. Oyun çıkışı da kaybolur gider. Bundan önce yaklaşık bir 6 tane girdi. Mükemmeldi. Bayağı uzatmıştı. Yani 40 metre, 50 metre yakındı. 17 takla saydım. Yani bu kuşun kardeşini de verdim ben direktmen. İnşallah bu akşam canlı yayına çıkacak arkadaşlar. Biz yanlış anlamasın kimse, masada anlatmıyoruz. Burada iyi kötü havaya attık. Hani neye hizmet ettiğimizi arkadaşlar da bilsin. Buna göre alsınlar. İnşallah taklalı da bir şekilde yerine inecektir.